Evet. Çok güzel. Burada ne diyeceksin? Şu görmüş olduğun ifadeden A eşittir 4B. Şu görmüş olduğun ifadeden C eşittir 4D mi diyeceksin? A gördüğüm yere ne yazıyorum? 4B. C gördüğüm yere 4D yazdım. Burası 12B Bursa. Burası da 8D mi oldu çarpınca? 3 kere 4B, 2 kere 4D. Aşağısı da ne? 3B eksi 2D. Gayet güzel değil mi? 12 ve 4'ün bir ortak katı parantezini alabilir mi? Ortak böleni. 4 parantezini alalım mı? 4'ü kopardığım zaman buradan geriye 3 B mi kalıyor? Eksi. Şunun 4'ünü kopardım. Geriye 2 D mi kalıyor? Aşağısını 3B eksi 2D. Bu adamlar aynı. Birbirlerini götürür mü? Ne kaldı geriye? 4. Şöyle de yapabiliriz. Bak şimdi harekete bak. Bu 3A, bu da 3B ya. Şunları 3 ile çarpsam kimse bir şey diyebilir mi? Sonucu değiştirebilir mi? Orantı sabitini değiştirir mi? Hayır. Şunları da 2 ile çarpsam çünkü 2 2 ya. Sonra bunlara payları ve paydaları çıkarsam kendi aralarından. 3A eksi 2C oldu mu yukarısı? Aşağısı da 3B eksi 2D oldu mu? Orantı sabiti değişti mi? Yeah. Cevap Adana. Sanırım buradaki soruların tamamını söylüyorsun. A, B sayıları doğru orantılı. Bak doğru orantı sayıları nasıl yapıyorduk? Demen. Bak dediği doğru ama. Yani şu yanlış bir ifade olabilir. A ile B doğru orantılı. Doğru orantılı sayılar nasıl yazılır? Bölüm şeklinde yazılır. Aslında dediğin doğru olmuş da tamam neyse. Yani senin yazdığına göre şöyle demek. Dediğin doğru. 8'e 6K, 8K 6K. B 30 iken diyor. B dediğimiz bu mu? Bu 30 olduğu zaman K'yı 5 bulmaz mısın? Burada K yerine 5 yazınca da 8 kere 5. 40 çıkmaz mı?
Bu adam yani B 30 demiş. Şu B'ydi ya. B 30 olması için K'ya 5 mi vermem lazım? K'ya 5 verdiğim zaman A sayısı da 40 mı oluyor? Veya A ile B doğru orantılı ya. A bölü B şeklinde yazıyorum. Ve orantı sabiti her zaman sabit. A yerine 8 yazdığın zaman B yerine 6 yazıyorsun. Ve orantı sabitimiz kaç? 8 bölü 6 mı? Orantı sabitimiz 8 bölü 6'ymış. A yerine ne yazacağımızı bilmiyorum. B yerine 30 yazdığın zaman yine 8 bölü 6'ya eşit mi olmalı? Orantı sabitini. Evet. 5 katına çıkmış. 5 katına çıkıp 40 olacak diyebilirsin. Veya içler dışlar çarpımı. 6 çarpı A 30 çarpı 8. A buradan 40 yapar. 2x artı 1 ile y eksi 3 doğru orantılıysa doğru orantılı sayılar bölüm halinde yazılır ve k gibi bir orantı sabitin eşittir. X yerine 4 koyduğum zaman 2 kere 4 8, bir fazlası 9. Y yerine 15 yazıyorum. 15 eksi 3 12. Demek orantı sabitimiz kaçmış? 9 bölü 12'ymiş. Y yerine 11 yaz, x'i bul diyor. Y yerine 11 yazıyorum. 11'den 3 çıktı. 8. 2x artı 1'in 8 oranı. Yine 9 bölü 12 mi olacak? Hı hı. Yap bir içler dışlar. 24x artı 12 eşittir. 9 kere 8 72. 24x eşittir 60. X eşittir 60 bölü 24 mü? Var mı şıklarda? Yok tabii ki. Niye? Sadeleştireceksin. 12'ye böldüm. 5. 12'ye böldüm. 2. Doğru orantılı sayıları bölüm halinde yazacağız. Ve bir orantı sabitini eşitleyeceğiz. Önce orantı sabitini bulacağız. Sonra orantı sabitinin ne olduğunu bilince bizden istenen sayıyı bulacağız.
X, Y, Z sayıları sırasıyla 5, 2, 4 sayılarıyla doğru orantılıdır. O zaman 5K, Y 2K, Z 4K. Yazıyorum. 5K eksi 2 kere 2K 4K artı 3 kere 4 12K. Etti mi? Etti. Ne geliyor buradan? 13K eşittir 26. K'da 2 miymiş? Sana x eksi z'yi soruyor. Bir kere x 5K'ydı. 5 kere 2 10. Z 4K. 4 kere 2 8. Farkları kaç? 2 mi? Evet, 2. A, B, C sırasıyla 2, 1 ve 3'ün kareleriyle. Kareleri ne? 4. Bunun karesi 1. Bunun karesi 9. Bunlarla doğru orantılıymış. O zaman A'ya 4K, B'ye 1K, C'ye 9K demez miyim? Yerine yazıyorum. 4K eksi K artı 9K. Ne etti burası? 12K etti mi? 24 ise K2 çıktı mı? K2 ise bana C'yi soruyor. Yani 9K'yı soruyor. 9 kere 2 18 miymiş? Bir aracın duruş mesafesi frene basıldığı anda ki hızının karesiyle doğru orantılıdır. Duruş mesafesine x dedin. Frene basıldığı andaki hızının karesine de y dedin. Doğru orantılı dediği zaman bölüm şeklinde yazıyorduk. Aracın duruş mesafesi frene basıldığında andaki hız. 1'e x 1'e y dedin değil mi? Karesiyle doğru orantılı diyorsa x ile y kare doğru orantılı bölüm halinde yazıldı. Ve bunlar bir k gibi bir sabite eşit. Bu kadar. Doğru orantılılar bölüm diye yazılır ve bölümleri bir k sabitine eşittir. Bu araç saatte 40 km hızla giderken, yani hızı y dediğimiz hızlı ya, buraya 40 yazarsan 40'ın karesi. Duruş mesafesi 16'ymış. O zaman x yerine de 16 mı yazıyoruz? Dolayısıyla k dediğimiz 16 bölü 40'ın karesi 1600 etmez mi? K sabitimiz. Hadi sadeleştirelim. Buradan da 1 bölü 100 gelmez mi? Orantı sabitimiz.
Bak şuradaki denklem de doğru gibi ama işte 40'ın karesi olması lazım. 60'ın karesi 40'ın karesi olması lazım. Öyle de yapabilirsin. Senin dediğin gibi yapalım istersen. Freni bastığı andaki hızın karesiyle, yani 40'ın karesiyle, bu da 60'ın karesiyle. Hızla demiyor, karesiyle diyor. 40'ın karesi 1600. 16 ise 60'ın karesi 3600 x'tir. İçler dışlar 1600x eşittir 3600 çarpı 16. 16 götürdü, 1 kaldı. 16'ya böldüm, 100 kaldı. 2 0 götürdüm. 2 0 götürdüm. X 36 kaldı. Bir miktar para 3 kişi arasında. Bunlarla doğru orantılı paylaştı. Aferin, çok güzel yapmışsın bak. Tamam. O niye 45 oldu ya? Merak ettiğim için soruyorum. 45'ler nereden geliyor? Şurayı bir görme. Şunları bir topla. Paydaları eşitle. Bunu 3 ile. Ha, 12 ile eşitleyeceğiz. Bunu 6 ile. Bunu 4 ile. Bunu 3 ile. Ne geliyor bu adamlardan? 6K artı 8K artı 3K bölü 12 geliyor mu burası? 6K, 8K, 3K. Ne etti bunların toplamı? 17K bölü 12 etti. Bu buradaki bütün paralar. Peki payı en az olan. Ha, sen şey yapmışsın ya. Şurada K'yı bulmuş musun? 2K bölü 3 değil ki en az olan. He, sıkıntı orada. Sen güzel yapmışsın. Güzel gitmişsin de. Parası en az olan 2K değil. 2K bölü 3 değil. İstersen gösterelim hangisinin daha küçük olduğunu. Paydaları eşit derken bunu 6 ile, bunu 4 ile, bunu 3 ile çarpıyoruz ya. Bu 6 bölü 12. Bu 8 bölü 12. Bu 3 bölü 12 oluyor. En küçük buymuş. En küçük 1 bölü 4. Okey. Yani bu adam 30'a eşit. K bölü 4 30 sa içler dışlar K 120 oluyor.
K 120 oluyor. Şimdi zaten bunun 30 olduğunu biliyoruz. K yerine 120 yazınca 120 bölü 2'den 60. K yerine 120 yazınca 2 kere 120 240. 3'e böldüm 80. Toplamları da kaç? 150 mi etti? Yok. 140, 170. X ile Y sayıları 4 ile 6 ile ters orantılı. O zaman 4 çarpı X diyorum değil mi? Eşittir 6 çarpı Y diyorum. Ters orantılı olunca çarpım halinde yazılıyordu. Dolayısıyla X 6K, Y 4K diyebilir misin? Veya ortak bir kat bulalım bunlara. Mesela 12K. 12 olması için buna 3K, buna 2K. Bu şekilde de diyebilirsin. Tercih senin. Takas da edebilirsin. 10'a 6, 10'a 4 diyebilirsin. 6'ya 4, 6K'ya 4K da diyebilirsin yani. Şimdi X yerine 3K diyorum. 2 kere 3K 6K mı? Y yerine 2K diyorum. Eşittir 12 miymiş? Buradan 4K 12 ise K3 mü? K3. Sana x'i soruyor. Yani 3K'yı. 3 kere 3 9. Bak sen güzel yapmışsın aslında. Doğru, sıkıntı yok. X yerine 6K demişsin. 6K. Y yerine 4K demişsin. 4K. 2 kere 6 12. 12'den 4 çıktı. 8K 12 ise K buradan 12 bölü 8 olur mu? Sadeleştirince 3 bölü 2 olur mu K? K 3 bölü 2. Sana eksi soruyor. K yerine 3 bölü 2 mi yazıyorsun? 6 kere 3 18 bölü 2 9. Tutacağın x yerine 6K, y yerine 4K yazıp 12'ye eşitleyecektin. K'yı bulup burada yerine yazacaksın. Toplamları 78 olan A, B, C sayıları sırasıyla 2, 3, 4 ile ters orantılıdır. O zaman 2A, aferin güzel yazmışsın. K demeyeceksin buraya. 2, 3, 4'ün katı olan 12K mı diyeceksin? Buradan A ne çıkacak? 6K, B, 4K, C 3K. Şimdi bu sayıların toplamı 6K, 4K, 3K, 13K etti mi? Sayıların toplamı. Sayıların toplamı 78 diyor. 13'e böldüm 1, 13'e böldüm 6. K 6 mıymış? K 6 ise A eksi C'yi soruyor. A 6 kere 6 36. C 3 kere 6 18. Farkları 18.